Selam Kova burçları. Ee, bu Reiki enerjimi de aktive ederek beni takip eden, etmeyen ne kadar Kova burcu arkadaşım varsa onların adına zamansız zamana niyet ederek bir tarot açmaya niyet ettim. Beni dinlediğinizde şifalanmanıza niyet ediyorum. Ve hemen açılıma başlıyorum. Sevgili Kova burçları, hemen bakın bir kart attı. Evet. Evet, e, bir kalıcı bir, bir şeyi kutluyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bir bir, bir e, kutlama yapıyorsunuz bakın arkadaşlarınızla. Bir şeyde kalıcılık gelmiş görüyorsunuz. Yani bir makam, mevki edinmiş olabilirsiniz veya istediğiniz bir şey olabilir. E, bir evlilik teklifi almış olabilirsiniz. E, sevdiğinizden güzel jestler görmüş olabilirsiniz. Kalıcılık gelecek ama. Yani bir yere müdür, müdür yardımcısı olabilirsiniz. Terfi etmiş olabilirsiniz. Onun kutlaması var. E, kim beni izliyorsa, hangi kova burcu izliyorsa arkadaşlar, zamansız zamana niyet ettim. İstediğiniz zaman, isterseniz iki yıl sonra izleyin. Eğer bu videoya denk geldiyseniz bu enerjimiz tutmuştur arkadaşlar. Bir mesajınız vardır. Evet, mutlu oluyorsunuz. Hem iş arkadaşlarınızla hem de e, evdeki ailenizle kutla, kutlamanız var arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel, kalıcı bir şeyler gel, geliyor, e, görünüyor. Evet, e, gerçekten e, duygusal anlamda da çok istediğiniz bir şeymiş. Gerçekleştirmişsiniz arkadaşlar. Yani bu çok istediğiniz bir şey gerçekleşiyor. Şu anda beni kimler dinliyorsa, enerjisi uyuyorsa lütfen alıp kabul etsin. Ee, gerçekten sizi de takip bu bir takip, çok sıkı bir takip kartıdır arkadaşlar. Gerçekten e, bu iş için koşturmuşsunuz. E, gerçekten çok çaba harcamışsınız ve gerçekten de izlenmişsiniz. Sıkı takibe alınmışsınız bunun için. Yani gerçekten rakipleriniz sizi çok güzel takip etmişler. Hem hem sosyal medyadan hem e, iş yerinizdeki arkadaşlarınızdan, onlara karşı da temkinli olmuşsunuz zaten. E, onlara rağmen, e, bugün, bütün engellere rağmen, bütün takiplere rağmen, e, bütün takip eden o sizin hani rakiplerinize rağmen bu işi alıyorsunuz arkadaşım. Çok şanslısınız. Zaten sizin kartınızdır bu. Şans kartıdır. Hem ailenizde hem işinizde çok şanslı olmayı gösterir bu arkadaşlar. Çok şanslısınız gördüğünüz üzere. Gerçekten şans sizinle. Evet, dolandırıcılık yani kartıdır. Gerçekten düşüncelerinizi bile çalmış olabilirler. Yani iş yerinde hani sizin projelerinizi başkaları ben yaptım demiş olabilir yani. Sizden dinleyip size dost görünüp E, sizden çalmış olabilirler. Bunlara, buna rağmen alıyorsunuz o işi arkadaşlar. O kalıcılığı alıyorsunuz. E, evet, duygusal durumunuz bozulmuş. E, zaman zaman böyle gerçekten depresyona girmiş olabilirsiniz. Çekip gitmek istemiş olabilirsiniz. Bu işi bırakmış, bırakmak istiyor olabilirsiniz. E, o zaman yani gerçekten çok çile çekmişsiniz. Tırmalamışsınız. Gerçekten e, kendi tırnaklarınızla e, gerçekten şu mevkiyi alıyorsunuz arkadaşlar. Tebrik ediyorum şimdiden. E, evet, kişilerin arasına da yani e, o e, dost dediklerinizi de tanımışsınız bu arada ve gerçekten mesafe koymayı, iletişimde de yani iletişimi kesmeyip hani mesafe koymayı da düşünebilirsiniz. Evet kova burçlarım. Evet, birkaç kişi hayatınızdan atmayı düşünüyorsunuz. Gerçekten e, siz bu işlere koştururken yardım ediyor gibi görünüp yardım etmeyen, arkanızda duruyormuş gibi görünüp arkanızdan iş çeviren kişileri fark etmişsiniz. Yani bu beş kişi ise hani üçünü hayatından çıkarmanız gerekiyormuş. Ee, ve gerçekten fark etmişsiniz ve bu aralar e, çıkaracaksınız da. Evet, e, sonra e, gerçekten çok hızlı hareket ediyorsunuz. Yani bu insanları da hayattan, hayat, hayatınızdan çıkartmakta da çok hızlı hareket ediyor görünüyorsunuz arkadaşlar. E, yani çıkarmanız da gerekiyormuş. Çok hızlı hareket edin diyor. Belki tavsiye kartıdır bu. E, hızlıca bu insanları hayatınızdan çıkarın. Size mani olan, size dost görünen fakat arkanızdan kuyu kazan insanlar lütfen fark ettiğiniz anda çıkarın diyor kartlar. Evet, e, gerçekten bakın burada da öldürüyorsunuz o insanları. Bakın mesafe koyuyorsunuz ve gerçekten artık benim için hiçbir öneminiz yok diyorsunuz. E, burada bunu hemen gerçekleştiriyorsunuz. Evet, e, ikinci bir işiniz e, var. Onda da çok başarılı olacaksınız. Bakın sonsuz para enerjisi. İkinci bir iş. Gerçekten maddi anlamda sıkışmış olabilirsiniz. Ama e, gerçekten yetenekleriniz sizi kurtaracak görünüyor. İkinci bir işi de gerçekten başarılı bir şekilde e, büyütüp e, bundan da gelir sağlayacaksınız görünüyor. Evet, akışa bırakın diyor. Yani bu kadar sıkmayın kendinizi para kazanmak için. Akışa bırakın biraz diyor. Çok düşünmeyin diyor. Biraz düşünmeyi bırakırsanız, biraz akışa bırakırsanız gerçekten akacak bu işler ve maddi güç diyor. Araba, ev değiştirebilirsiniz, boşanabilirsiniz. Yengeç burcunun kartı bu aralar gerçekten çok duygusal davranabilirsiniz. Temmuz ayında e, bu akışa bıraktığınızda Temmuz ayında ikinci işin sonucunu alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, gerçekten bütün ilham kaynağı sizsiniz. Gerek iş yerinde gerekse ailenizde gerçekten ilham kaynağı sizsiniz. Çünkü Allah'ın size verdiği bir yetenekmiş bu arkadaşlar. Zaten ondan ikinci bir işte başarılı oluyorsunuz. Yani gerçekten yeteneklisiniz arkadaşım.
Evet, dokuzun birini alıyorsunuz, görüyorsunuz. Ee, yani Allah'ın yardımıyla, Allah'ın verdiği yeteneklerle hakkınız olanı e, gerçekten tırmalaya tırmalaya, bakın kafası sarılmış bir insan var burada. Yaralanmış bir insan var. Yara bere içinde kalmış bir insan var. Gerçekten zorla da olsa alıyorsunuz, görünüyorsunuz. Hak ettiğiniz o başarıyı, başarıdan dolayı da ödüllendirileceksiniz. Bakın arkadaşlar. E, iki iş arasında kalmışsınız. Hangisinden başlasam, yani vakit ayırabilir miyim ikinci işime diye. Birinden hemen, yani sizin için e, sizin en yetenekli olduğunuz işten başlamanızı tavsiye ediyor kartlar. E, o zaman diyor istediğiniz o evi, istediğiniz o arabayı alacaksınız veya o, o istediğiniz eve taşınacaksınız diyor. Daha lüks bir eve taşınabilirsiniz arkadaşlar. Daha e, yani boşanıp e, başka biriyle evlenebilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey e, diyor kartlar. Bakalım. Evet, e, geçmişte daha iyiydim dediğiniz zamanlar olabilecek. Yani geçmişe takılmayın diyor. Siz şu anda daha iyisiniz diyor. Yani geçmişe takılmayın lütfen diyor. Bu aralar maziye, geçmişe çok takılabilirsiniz. Lütfen diyor, e, hani ne geliyorsa elinize, hani birikmiyor diyorsunuz ya diyor. Yani biriktirin arkadaşlar diyor. Birikmiyor diye bir şey yok. Küçük de olsa kenara atın ve biriktirin, birikiminizi yapın diyor. Evet, eliniz kolunuz bağlı hissetmişsiniz bir nedenden dolayı. Kendi düşünceleriniz arkadaşlar. Bu kendi kötü düşünceleriniz yüzünden önünüz açık bakın, fakat kendi elinizi kolunuzu bağlamışsınız. Ee, belki bu ikinci işinizden bahsetmiş olabilirsiniz. Bir türlü ona başla, başlayamamışsınızdır. Yani nazar değmiş olabilir, enerjisi kesilmiş olabilir. Yani e, bu nazardan ya da bu kötü enerjiden dolayı da elinizi kolunuzu bağlı hissedebilirsiniz bu o ara. Yani yapmak istediğiniz işi bir türlü yapamıyor olabilirsiniz. Ama diyor zafer kazanacaksınız, merak etmeyin diyor. Kartların tavsiyesi nedir? Lütfen düşmanlarınıza dikkat edin. Kötü alışkanlıklarınızı, alışkanlıklarınızı bırakın. Yani mesela gece uyumuyorsanız düzenli uyku uyuyun, uyuyun. Kibir yapmayın, ego yapmayın, kıskançlık yapmayın. Sadece işinize bakın diyor. Kötü huyunuz neyse ondan lütfen vazgeçin diyor. E, alkol almayın, sigara almayın. Bağımlısı olduğunuz her ne varsa, e, yani neye düşkünseniz e, ve sizi gerçekten bu işlerinizden alıkoyan e, kötü alışkanlığınız neyse lütfen onu bırakın. Düşmanlarınıza da lütfen dikkat edin diyor. Evet, aşkı çok seviyorsunuz, aşık olmayı çok seviyorsunuz. Gerçekten aşkta da hani gerçekten gözünüzün önünü göremez hale getirmiş bir insan var burada. Yani aşk, aşık olmayı seven insanlarsınız.
Ama dengeyi bulacaksınız. Hem aşkta hem işte dengeyi bulacaksınız. Biraz doğa yürüyüşlerine çıkın lütfen. Biraz e, kendinizi dengeleyin. Yani neyi seviyorsanız doğa yürüyüşleri ise doğa, doğada e, vakit geçirin. Veya işte denize girmekse denize girin, havuza girin, e, suya dokunun. Lütfen o zaman dengeyi bulacaksınız. Duygusal anlamda o zaman e, e, her e, istediğinizi kendinize çekebilecek durumda duruma geleceksiniz diyor kartlar. Ve bereket geliyor arkadaşlar. Mayıs ayının temsilcisidir. E, bereketleniyorsunuz. E, şimdilik açılımınız bu kadar. Hemen e, bitmiyor tabii ki. Hemen bir dilek tutmanızı istiyorum. Hemen Yeşilçam Tarot kartlarımdan size bir dilek tutmanızı istiyorum. Hemen bir dilek tutun. Olacak mı olmayacak mı, içinizden ne geçiyorsa hemen bir kart çekiyorum. Yani e, lütfen diyor. Yani çok düşünürseniz diyor, çok e, ayrıntılı düşünmeyin diyor. Biraz yüzeyel düşünün. Yani çok ayrıntıya girerseniz, çok düşünürseniz e, e, yani engellere takılırsınız diyor. Çok düşünmeyin, yüzeyel düşünün, çok ince düşünmeyin. Artısını eksisini çok düşünmeden herkesin düşüneceği gibi lütfen düşünün diyor kartlar. O zaman olacak diyor. Hemen bir tane daha kart çekmenizi istiyorum. Hemen bir dilek tutun, kart çekeyim arkadaşlar. Bir dilek tutun. Sizin adınıza hemen kartınızı çekiyorum. Tuttuysanız. Evet, e, merak etmeyin, o istediğiniz para o işten gelecek arkadaşlar. Siz yeter ki cesaret edin. Yeter ki çok düşünmeyin arkadaşlar. Akışa bırakın e, ve olacakmış gibi düşünün. Olumlama yapın. Yani e, korkmayın diyor. Bu e, istediğiniz o para, istediğiniz o bereket gelecek yakında diyor. Kendinize iyi bakın. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu bir enerji kanalı. Beni beğenirseniz, işte bana güzel yorumlar yaparsanız bana güzel enerjiler vermiş olursunuz ve böyle güzel videoları çekmeme vesile olursunuz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.